Ya abla. Ya bu annem yine kendi kendine gelin güvey oluyor değil mi? Teyzemin bizi bir yere çağırdığı nerede görülmüş?
Kız boşluğuna geldi. Annem de atladı hemen. Sen ne yaptın? Aleyna ile barıştınız mı?
Ay aman onunla küs kalmak mümkün değil ki. Öyle bir algısı yok onun. Birinin ondan nefret etmesiymiş falan kafası almaz. Ay bugün az kalsın Karan'la ona yakalanıyorduk.
Öpüştünüz mü?
Oha be, ne öpüşmesi.
E yakalandık dedin ya.
Yani az kalsın tanıştığımızı anlayacaktı. Da Karan çok iyi toparladı durumu. Şimdi böyle bizim şirkette Arzu diye bir kız var. O, Karan, ben üçümüz duruyoruz anlamsız anlamsız. Birden Aleyna geldi. Ben tabii hemen kilitlendim kaldım, hiçbir şey söyleyemedim. Sonra Karan böyle sanki Arzu ondan hoşlanıyormuş da bu ona karşılık vermiyormuş gibi falan bir şeyler söyledi. Kızı görmen lazım bak, dağıldı.
Dağılan sen olma da kardeşim.
Niye öyle dedin şimdi?
Şimdi yani benim dişim kesmiyor, al sen kemir diye attın çocuğu Aleyna'nın önüne. Yalan mı?
Karan bana söz verdi. İntikam almak için yaklaşacak ona. Aşık olmayacak.
Ha. Aşk için insan kendini çiğniyor be. Yemişim sözünü. Kız, bu Karan intikam alacağım diye Aziz'in bütün servetini hiç etmez değil mi?
Dilerim eder.
Ya kız öyle deme ya. Çocuğunun babası sonuçta.
Ya bu adam babalık yapmak istemiyor, bebeği istemiyor, seni istemiyor. Ne konuştuk biz? Nüfusunu alsın yeter. Bizim onun pis servetine ihtiyacımız yok. Biz bakarız yeğenime. Bu elbise nerede?
Teyzemden aldığım son sadaka. Beğendin mi? Uzundu kestirdim.
Abla,
Hı.
gitme bu akşam. Ya bak şimdi tatsız bir şey söyleyecek Aziz. Canını sıkacak. Yapma.
Ya kız daha canımı sıkacak ne söyleyebilir acaba? Bebeği aldır dedi, evlenmeyeceğim seninle dedi. Daha ne diyecek? Ben şimdi sen şunu söyle bana. Ben böyle en güzel halimle mi gitsem yoksa hiç makyaj falan yapmasam da böyle hasta gibi takılsam da vicdanını oynasam, mahvolsa.
Bekle, mahvolur. Allah'ım ya.
Kız, sana asıl bombayı vermedi.
Ne?
Bunlar teyzemle niye evlenmişler? Teyzem hamileymiş.
Ne?
Ay kız, annem söyledi. İyi ki aldırmadık çocuğu. Kesin benimle de evlenecek. Kesin.
Ya abla, bu adam seninle evlenmek istemiyor. Ne konuştuk biz ya? Sadece nüfusunu alsın yeter.
Her şey çok güzel olacak Aysel. Bak biz de villada yaşayacağız. Hatta teyzemle bu boşandığında teyzem o evden gider, biz o villaya geçeriz. Ben de eskilerimi o zaman ona mı versem? Yok kız, vermem. Ben o kadar kinci değilim. Alsın nafakasını, çekilsin köşesine.
Abla, senin derdin Aziz'le, teyzemle değil.
Ay, iki goy goy yapıyorum Aysel şurada ya. Niye yani burnumdan getiriyorsun ablacığım? Anneme götüreyim de şunu ütülesin bir.